Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine çatıdayız. Kuşlarımızı uçuracağız. Kırmızı ile Muradiye'yi uçuracağız. Hadi geçelim. Muradiye ile kırmızı dolapçıyı uçuyorlar. Poyraz yükselsin başı. Poyraz sen kırmızıya odaklan. Öyle döneceğini zannetme. Siyah Muradiye mi? İndi herhalde. Yükselmiyor ya. Kırmızı nerede? Çok güzel. Muradiye al. Muradiye. Oy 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 oy. Muradiye aldı mı? Arkadaşlar indirdik ikisini de, ikisi de döndü, harika döndüler. Şimdi kuşlarımız da biraz yerde takılsın. Durduralım tekrar, bu sefer siyah dolapçıyla şaşırtsın. Şaşır kanadına bir şey oldu herhalde, anlamadık ama bakacağız. Hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi siyah dolapçıyla beyaz kelebeğimizi attık. Şaşır kanadına bir şey oldu herhalde. Beyaz şaşırın kanadı. Şimdi Poyraz kuşları hafiften alsın ya da yükselince başlatalım biz artık. Arkadaşlar şimdi Poyraz alacak. Nereye gittiler şimdi? Arkadaşlar geliyor. Poyraz işte alıyordum. Arkadaşlar olmadı. Yapamadı. Evet şunu çek var. Hadi devam. Arkadaşlar burada bir şey yapalım. Gel. Şimdi şunu atalım. Gel. Arkadaşlar şimdi de Aa, kanadı gitmiş oğlum onun. Bir şey olmuş kanadına. Arkadaşlar şeşil kanadına bir şey olmuş. Hemen bakıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi bunları uçuracağız. Muradiye'miz tekrar. Poyraz şimdi benim çek dediğim zaman çek. Hangi kuşu alacağım dediğim zaman. Arkadaşlar bu da çok güzel. İnşallah uçar. Konabilir. Çünkü hastalandı bir ara uçuramadık. Hep konuyordu oraya. İnşallah uçmaz. Ay uçmaz diyorum inşallah. İnşallah uçar. Bismillahirrahmanirrahim. Konuyor da kolay. Şöyle. Arkadaşlar çıktık buraya. Şimdi Poyraz yükselsin. Dönüşleri pırıltı vereceğimiz zaman başlatacağız videoyu. Arkadaşlar şimdi Poyraz alacağız dönüşleri. Nerede Poyraz? Ha, karşıda. Bekle dönsün. Bekle. Muradiye de karşıdan geliyor. Poyraz kelebek kelebeğe bakıyor. Çok güzel oldu. Muradiye al şimdi, Muradiye al, gel gel. Muradiye al. Kelebek çok arkadaşlar, kelebek çok güzel oldu. İnşallah Poyraz almış. Başka atacak kuş kalmadı arkadaşlar. Tekrar bir dolapçı deneyebiliriz. Dönmedi çünkü. Evet, başka atacak kuş kalmadı. Şeşimizin kanadı gitti zaten. Kenara kalkıyordu yoksa kapıyı açtığımız gibi. Ona hap vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Herhalde yel girdi. Havada uçurduk. Sabah uçurduk biz video başlatmadan önce. Bugün hafta sonu olduğu için Poyraz var. Poyraz'ı aşağı kümes yapıyoruz. Bir takım paralı falan alacağız. Öyle orada üretecek onları. Şimdi kuşlarımız biraz dinlensin. Tekrar uçuracağız. Arkadaşlar şimdi dolapçıyı attık havaya. Gel. Biraz dönüşünü alacak, geliyor. Geliyor. Görmedi. Gel. Yükseldiler kelebekle. Tamam arkadaşlar geliyor. Parası çek güzelce.
Oğlum burada mı? Arkadaşlar bir türlü dönmedi. Dönmedi. Al şunu oradan. Arkadaşlar dönmemekle ısrar ediyor. Aha. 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 Çok güzelsin be. <laughs> Çok güzel olmuştur Poyraz inşallah. İnşallah diyelim. Çok güzel makine oldu. Erol abininki inmemiş. Evet, inmemiş. Kelebek gibi. Arkadaşlar kelebek de orada. Kelebeği de çek. Kelebeği de çek. Arkadaşlar belki döner. Tamam. Arkadaşlar işte böyle. Çok güzel bir dönüş aldık. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. 75 abone olduk. 100 abonede Poyraz'ın kuşlarını göstereceğiz. Daha almadık ama 100 abonede göstereceğiz. 100 abone olmadan Poyraz'ın kuşlarını göstermeyeceğiz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.